Restart'ın GameX özel bölümüyle TÜYAP'ta karşınızdayız. Bugün Kerem Gürel'le birlikte özel bir konuğumuz var. Konuğumuz ten thousand Days Twitch yayıncısı. Aynı zamanda kendisi P U B G konusunda bir uzman. Ona sorularımız olacak. Onu konuk edeceğiz. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben önce hemen e, bir hoş geldin diyorum. Gerçekten güzel fuar. Bu arada okey. Değil mi? Fuardan memnunuz. E, şu anda da Game On standındayız.
Kesinlikle.
Tivibuspor'un, e, Telekom'un standındayız. Şunu soracağım güzel kardeşim. Bu ten thousand Days nereden geliyor? Yani geçirdiğin süreyle alakalı bir durum mu? Çünkü gerçekten sıkıntılı bir zamana Days diyor abi, ne saati ya?
on bin saat iyi abi ya. Ben on bin saat şeyinden gittim de o gün doğru.
<laughs> Nereden geliyor bu nick? Onu merak ediyorum öncelikle.
Bir yıl sonra yirmi yedi yaşıma basıyorum orada. <laughs> Yok. Bu yaklaşık bir on beş yıl önce ben çok böyle küçükken e, bir albüm vardı. Bir şarkı albümünden geliyor. O albümünü çok beğenirdim. Beğenerek dinlerdim. Ondan sonrasında benim nick halime, yani nickim olmaya dönüştü. Öyle diyeyim.
Güzel, müzikten gelen bir nick. Değişikmiş.
Sen seversin abi.
Severim. Çok severim.
Öncesinde nasıl bir nick kullanıyordun? Var mı? İfşa edebileceğim bir durumda mı?
Abi. <laughs> Var var. Ondan öncesinde ya herkesin bir çocuk nicki vardır. Benimki W W W Lord W W W'ydu.
O sıra herkesin bir hayali vardı.
Buradan evet.
Web sitesi hayali.
Bitmek bilmeyen bir nickle beraber.
Tabii tabii. Ya çok uzun. Bazıları şu an utanıyor yani söylemekten. Ben o yüzden kendi eski nickimi söylemeyerek başlıyorum seninle soru sormaya. P U B G'ye aslında dört yıldır falan ülkede çok popüler ve Türkiye'de en çok oynanan oyunlardan birisi konumunda uzun süredir.
Evet.
Senin P U B G'ye başlangıcın nasıl oldu?
Benim P U B G'ye başlangıcım ya çok çok eskiye dayanıyor aslında. Yaklaşık bir beş yıl oldu. beş yıl oldu evet. P U B G'nin çıktı, çıktı çıkalı beş yıl oldu. Ben dört yıl önce başladım. Bir yıl geç başladım oyuna. Ee, bunun sebebi de H bir Z bir diye bir Battle Royale vardı. Bu Battle Royale'lerin ilk oyunu H bir Z bir'dir bu arada. Ee, gerçi Arma üçtür ama ilk böyle gerçekten tek haliyle çıkan oyun H bir Z bir. Onu oynadıktan sonra e, bu oyun Battle Royale artık böyle bir e-sporları olmaya başladı. Ee, ilk başta dünya çapında bir turnuvalar olmaya başladı. O, e, bu H bir Z bir de bunun öncüsüdür. E, bu, bu turnuvalarda yer aldım. Çok kez yani a, a, e, Amerikalarda turnuvaya gidip geldim. Yurt dışında turnuvalara gidip geldim. E, bu oyunun ben sanıyordum ki bu oyun devam edecek. Artık ben buradan yolumu bulurum diyordum. Ama gel gör ki böyle bir e, aynen
Yürümedi. <laughs> Yürümedi
Hype
gökten
kaldı.
düşebiliyor zaman zaman.
gökten bir roket indi. Onun adı da P U B G. Tam o oyunun üstüne Battle Royale'lerin nedir ne değildir hepsini yok etti ve artık Battle Royale budur diye gerçek bir savaş simülasyonu ortaya çıkardı. Ya bu artık P U B G'ye bir oyun demek de bir noktada böyle ben söyleyemiyorum bile. Hani oyun bazen o kadar gerçekçi ve heyecanlı oluyor ki böyle şu zamana kadar oynadım, yaklaşık bir beş yılım oldu. Hala daha heyecanlanıyorum oyun sonuna gelince.
Ya t- mesela ben şeyi soracaktım sana aslında bu konuda. Mesela P U B G'de ilk başta sıfırdan başlıyorsun. Alan küçülüyor. Evet, herkesin bildiği ve çoğu oyunda bunu kopyaladı. Sen ilk böyle H bir Z bir de biraz P U B G'nin atası konumunda ya.
Evet. Evet.
Sen nasıl düşündün ilk başta? Biraz hani aa bu H bir Z bir'in aynısı mı dedin yoksa bambaşka bir dünya mı dedin?
Ya genel olarak Battle Royale oyunları artık şey bir mantığı var. Nasıl Counter Strike'da beş versus beş bir mantığı var. Mesela bunu Valorant'a aktarabiliyorsunuz. Çünkü oyun beş versus beş. Battle Royale'de de bu şekilde. Açık dünya ve ne yapman gerektiğini aşağı yukarı biliyorsun. Ee, yine hani oyunlar farklı da olsa ee, mantık aynı. Ben mesela H bir Z bir'de herkese saldırıyordum. Herkesi öldürmeye çalışıyordum. P U B G'ye geçtim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Ve bu, bu tut, yani tutan bir şey. Ve oyunun aslında en zevkli hali de bu.
Peki aslında bu P U B G'ye başladığın süreçte turnuvalar doğrudan başlamış mıydı? Senin H bir Z bir'de başarılı bir şekilde yer aldığını söyledin. P U B G'ye nasıl oldu turnuva başlangıcı?
Ee, H bir Z bir artık böyle oynanmayacak hale geldi. Artık oyunlar bitti. Hani turnuvalar artık çıkmaz oldu. Ee, o bu sırada P U B G ben de artık yapacak bir şey bulamadım. Yaklaşık bir yıl boyunca falan yayınlarıma ara verdim. Hatta bırakmayı düşünüyordum yayıncılığı. Üniversiteme devam edeyim diye düşünüyordum. Ee, o sırada bir dedim birazcık P U B G oynayayım bakayım nasıl bir oyun. Ondan sonra sağ olsun Mitrain'le beraber Mitrain bana oyunu öğretti. Yani ilk aldı gel kardeşim dedi. Biz zaten Mitrain'le H bir Z bir'den beri tanışıyorduk. Bayağı bir oyunun, oyun oynamışlığımız var. Ee, P U B G'ye başlayınca da herhalde biliyordu bir yetenek var. <laughs> Gel kardeşim dedi, bu oyunu sana öğreteceğim dedi. Sağ olsun hem canlı yayınlarında oyun, yani bütün canlı yayınlarında sıfırdan başladık yani. Ben birazcık biliyordum. Ee, ben de çok hevesliydim. Günde yaklaşık on iki saat falan oyun oynardım o zamanlar. Ve P U B G oynardım ya düşünün. Ya bir yıl boyunca da böyle geçti. Sonra canlı yayınlarımla beraber de oyuna başladım. Turnuvalara pek giriş e, bulaşmadım ilk başlarda. Sonradan da hafif hafif yine, yine çok girmiyorum. Turnuva kısmı birazcık benlik değil.
Ya ama teklifler geliyordur mutlaka, buna katıl, şuna katıl diye.
Ya teklifler geliyor ama şimdi şöyle bir şey var. Yani turnuva mı yoksa yayıncılık mı devreye giriyor? Çünkü turnuva oynayan adam aynı zamanda yayıncılığı böyle e, aynı anda ilerletemiyor.
O bir daha profesyonelliği başka oluyor değil mi? Onun profesyonelliği başka.
Evet tabii ki de. Ya tabii e, bir e-spor oyuncusuyla mesela ben hani aynı saat oyun oynamıyoruz. Ha, benim işim mesela beş saat canlı yayın yapıyorum. Bilgisayarı kapatıyorum gidiyorum. E, e-spor oyuncusu ben H bir Z bir döneminde bir e-spor oyuncusuydum. E, günde on iki on üç saatlere varı, varıyor ve hani oyunu oynamanız yetmiyor. Ayrıca da takımla antrenman da yapmanız gerekiyor. Ee, ya hal böyle olunca ben bir de hani bildiğim için bunun ne kadar yorucu bir iş olduğunu E, e-spor tarafına yönelmekten vazgeçtim. Benim tarafım yayıncılık. Yayıncılıkta mutluyum. Oradan devam ediyoruz.
Yani birazcık aslında şeye de bağlı oluyor. Şimdi senin yayıncılık yaparken bir abone abonelerin var, kitlen var.
Evet.
Onların hep beklentisi oluyor. Diğer türlü yayın açman da belki kariyer sonrası olabilirdi. Onun da çok örneklerini görüyorduk.
Evet, tabii ki de. Yani zaten ben H bir Z bir Battle Royale'lerinde belirli bir, bir başarı elde ediyordum her e-spor maçında. Ya oradan beni takip eden çok fazla kitle vardı zaten. P U B G'ye geçince çok sevindi bu kitle ve bu kitle aslında benim yayınlarımın başlangıç temeliydi. Ya ben sıfırdan girmedim. Öncesinde böyle ya şöyle söyleyeyim. Yayınlara başladığınızda böyle bir eğer böyle belirli bir kitle varsa, yüz olsun iki yüz olsun bir takipçi, izleyici bir şey varsa onun de devamı eğer e, emek de veriyorsanız kat kat geliyor.
Hı. Kesinlikle.
Yağız, şunu soracağım sana. Bir yayıncı olarak birçok abonem var.
Evet.
Seni tanıyan, seni takip eden, oyun oynarken izleyen. Bu yayınları yaparken böyle bir sorumluluk hissediyor musun üstünde? Yoksa tamamen ya baba ben oynuyorum, isteyen izler, isteyen izlemez gibi mi e, düşünüyorsun? Çünkü yani çok farklı bir platform, yayıncılık çok daha başka bir şey. E-spor oyunculuğu başka, yayıncılık başka. Ama e, o üzerinde o sorumluluğu taşıyor musun? Neler hissediyorsun o anda?
Çok güzel bir soru. Vallahi var ya, tam böyle nokta atışı bir soru sordun. Ee, hissediyorum. Hatta özellikle bu pandemi döneminde yani yapacak hiçbir şey yok zaten. Herkes evdeydi o iki yıl boyunca. Ee, gerçekten izleyicilerim benden çok fazla yayın bekliyorlardı. Ve çok büyük bir sorumluluk hissettim. Gerçekten günde on iki saat yayın yapıyordum. Ya belki on ikiden bile fazla. Ee, Allah.
Yok oğlum, önemli değil.
on ikiden bile fazla yayın yapıyordum. Ya pandemi dönemini böyle geçirdik. Ama şu an bile mesela bir gün yayın yapmıyorum. Kendimi böyle şey hissediyorum, hani bugün yayın yapsaydım keşke diyorum böyle.
Anladım.
Böyle boş gün bırakamıyorum. Artık bağımlılık haline geldi bu yayıncılık böyle benim için. İzleyicileri bırakamıyorum.
Yani kitle zaten alıştıktan sonra bırakamaman, onlarla etkileşimin de bayağı bir etkili oluyordur. Çok da seviliyorsun. Peki chat nasıl yani? Senin Twitch chat'inde nasıl onlarla etkileşimin, kurgun, muhabbetiniz ne durumda?
Ya benim canlı yayınımda şimdi şöyle bir özellik var mı diyeyim artık, şöyle bir artı var mı diyeyim. Her yaş benim canlı yayınımı izleyebilir. Hatta oturup ailesiyle bile izleyebilir. Ya çoğu Twitch yayınında bu çok pek, pek fazla mümkün olmuyor. Hatta aileler izin bile vermedikleri oluyor.
Evet.
Ee, benim canlı yayınımda hiç böyle bir sıkıntı yok. Chat'te yazı yazılan bölüm dahil olmak üzere hiçbir şekilde ne küfüre izin veriyorum ne hakarete, en ufak bir şey izin olmuyor. Zaten ben de ne kötü bir madde kullanıyorum ne de herhangi bir şey canlı yayınlarım tertemiz oyun, oynarım, muhabbetimizi ederiz, yayınımızı kapatırız. Biz de bu kadar.
Peki şunu soracağım, çok pardon Murat, araya giriyorum ama e, bir Game On'la beraber senin bir ortaklığında P U B G'de skill'lerinin yer aldığı e, bir görsel gördüm.
Evet.
E, onu da bize biraz anlatır mısın? Ya da yani şimdi ilk oynadığın zaman, düşündüğün zaman böyle bir şeyi hayal edebiliyor muydun yani?
O
Çok enteresan geldi bana.
O şu şekilde, yani yaklaşık işte bu pandemi döneminde o kadar çok uzun süre yayın yaptım ki artık P U B G dedi sen kardeşim ne yapıyorsun? Hani bir kendine gel. Ee, yaklaşık i-, iki buçuk yıl sürdü pandemi. Ben bir, bir buçuk yıl yayın yapmışım. Yani iki buçuk yılda bir buçuk yıl yayın yapmaktan bahsediyoruz. Yani oturup bilgisayar başında P U B G dedi kardeşim sen iyi misin? Hani dedim ben iyiyim evet. Çok seviyorum oyunu, yayın yapmayı. E, o zaman sana bir skin, sana bir, e, e, işte kostüm çıkartalım, bir şey çıkartalım. Dedim mükemmel. İlk önce Mitrain'e gelmişti Türkiye'de ilk gurur kaynağımız. Sonrasında da bana çıkarmaya karar verdiler. Şu anda benim skinlerim var. Satışta satın alınabiliyor. Bu şekilde.
Yani şöyle bir şey var. Dünyaca ünlü bir oyunda Türk oyuncuların böyle kendi skinlerinin de olmuş olması as bayrakları durumu gibi bir şey aslında.
Aynen aynen tam olarak o durum.
Bayağı da oyuna emek vermişsin. O zaman biraz oyunlarla ilgili sana ufak tefek sorularım olacak P U B G ile ilgili.
Buyur.
En sevdiğin harita?
Buyur buyur. E, en sevdiğim araba <laughs> harita Erangel. Yemyeşil, hiç göz yormuyor. Şu an için favori haritam. Oyunun en başından beri olan harita.
Zaten ilk haritaydı. Nerelere atlıyorsun orada?
Direkt takipçilerim zaten biliyor.
Takipçilerin duymasın da.
Beni bilen zaten direkt okul diye bir bölge var. Sadece oradan başlıyoruz oyuna. En fazla kill alıp, e, loot bulup direkt oyunu akışkan bir şekilde oynamaya çalışıyorum.
Şimdi abi profesyonel oyuncular genelde ortaya atlar.
Aynen.
Daha fazla kill alabilmek için.
School zaten merkez.
E, lootlara daha fazla yaklaşmak için. Mesela benim gibi oynayanlar da aman ben oyunun sonunu bir şekilde göreyim diyenler de daha kenarlara atlar abi böyle. Aman ben ne kadar geç karşılaşırsam e, prolarla o kadar iyi der. E, onun da taktiğini ben size vereyim.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Turnuvada bu işler değişiyor tabii. Normal oyun var, bir de turnuva var. Şimdi mesela Game On'un bir tane turnuvası var. E, o turnuvada bak gör ki kimse öyle herkes şey yapmayacak, ortaya atlamayacaklar. Herkes uzaklara atlayacak, loot bulacak çünkü herkes iyi oyuncu orada.
Evet, timler, timler zaten genelde birbirlerinden uzak yerlere atlamayı tercih ediyorlar.
Evet.
O da ayrı bir konu.
Evet.
Turnuvalarda öyle oluyor.
Evet, turnuva.
Kesinlikle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Sen bunu kendi yayınlarında yaparsan sıkıldık, işte böyle olmaz diyebilirsin belki. Çünkü hani en baştaki o early game'in heyecanını da yaşamak istiyor izleyiciler anladığım kadarıyla.
Evet. Ya o yine yayıncıdan yayıncıya değişiyor. Mesela bazı yayıncı var, en uzağa atlar ama güldürür, eğlendirir. Adam onu onun için izler. Adam ge-, gelip beni de hani adam vursun diye izliyor. Yani sen diyor ki ben Yağız'ı izliyorsam ben onun birini öldürdüğünü göreceğim.
Tabii ki.
Adam öyle tatmin oluyor.
Ya o zaten aslında izleyici.
Evet. Sen de onu vermen gerekiyor.
Ben de bir izleyici olarak seni takip ediyordum yani. Gerçekten eğer ben P U B G izliyorsam bir aksiyon görmek isterim. Yani birisinin girip evleri lootlaması, sadece ev lootlaması oyun sonuna kadar iyi, iyi olmaz.
Evet.
Sen o konuda çok iyisin.
Evet. Ee, Müsaaden var mı Muratçım?
Sen sor abi, tabii ki. Estağfurullah. Ben biraz aldım ama.
Kulaklığı takmışsın falan <laughs> belki diyorsun diye.
Aynen.
Şunu soracağım.
Dışarıdayız diye senden çaldım böyle abi.
Ee, ya şunu soracağım. Özellikle e, P U B G dışında, Twitch kapattığında veya yayını kapattığında neler oynuyorsun? Var mı? Yani oyun dünyasında hangi oyunları tercih ediyorsun? Hangi oyunlar kafanı daha rahatlatıyor? Nelerde oynamaktan zevk alıyorsun? Biz biraz da oyun oyun programı olduğumuz için merak ediyoruz.
Ya ben aslında yayınlarımda sadece P U B G oynuyorum ama oyun şeylerine gerçekten hakimim. Küçüklüğümden beridir oynadığım çok fazla oyun var. Ya oyun dünyasında varım yani. Ama P U B G ile biliniyorum. Ee, yayını kapattıktan sonra genelde dinleniyorum. Şu aralar pek fazla e, oyunla şeyim yok ama geçmişten Resident Evil serisini bilirim. Çok severek oynardım. Ee, onun yanı sıra şimdi Saints Row diye bir oyun var. Bilmiyorum duydunuz mu? Çok fazla duyulduğum bir oyunda değil.
Ben duyamam.
Saints Row, Saints Row.
Saints Row, evet duydum.
Duydun.
Evet, seni soruyorum.
O bir ona başladım. Arkadaşımla beraber oynuyoruz. Bir Dead by Daylight diye bir oyun var.
Evet, yine sen biraz mücadelenin içerisindesin.
Dead by Daylight. Evet.
Resident Evil'ın aslında sekiz oyunu da birbirinden güzeldi ya. Eskiler de tekrardan geliyor.
dört. Ben dört, ben dört beş.
Efsanedir. Ya şöyle söyleyeyim sana. Yani çok belli aralıklarla çıkardıkları her oyunda bir üstüne koymayı başardılar. Bir ara bir yapılarından koptuktan sonra onların oyundan ayrılmışlardı ama yedi ve sekizde de bence tekrar güzel geldiler. Onları oynadın mı?
Ya yediye başladım ama birazcık konsept değişik geldi. Bir de benim sevdiğim bir iki tane karakter var orada. Leon var, bir de Chris var.
Tabii canım.
Onlar şimdi olmayınca birazcık böyle bağlanamadım hikayeye. Yarıda bıraktım.
Ya aslında Leon'un olmaması tabii ki biraz şey eksiklik gibi gösteriyor ama diğer karakterlere de alışabiliyor, alışabiliyordun.
Ha.
Bilhassa sekizde diyeyim ben sana.
O zaman dur bakayım, ben ona bir baş devam edeyim ona.
Bir bak, çünkü buradan konuyu şuraya getirmek de istiyorum. Ya şimdi oyun dünyası biraz daha değişiyor ya. Türkiye'de oyun ve dünya genelinde oyun fiyatlarının artmasıyla aslında yeni yeni platformlar çıkmaya başladı.
Evet.
İşte Xbox Game Pass çıkardı.
Evet.
PlayStation Plus'ını değiştiriyor. Orada mesela Resident Evil'ın eski oyununu da veriyorlar.
Evet.
Bu tarz senin mesela takip ettiğin oyuncular, senin kitlen nelere yöneliyor? Onlara da bakabiliyor musun?
Ee, pek ki- kitlemi pek oralara yö- yöneltemiyorum. Çünkü ben en başında ben oraya pek fazla yönelemiyorum. Evde bir tane PlayStation'ım var. Yine PlayStation Plus'tan gelen oyunlara bakıyorum. Ee, sanırım bu ay FIFA verdiler.
Evet.
Evet.
Ee, FIFA'yı indirdim, yine oynuyoruz arkadaşlarımla. Ben ama pek beceremiyorum. Hep rage geçiriyorum o oyunu oynarken. Sinirlendiğim tek oyundur o. O şekilde.
Ya sonuçta bir oyunun en iyisisin yani. O yüzden en iyilerinden birisin diyeyim.
Bu arada PlayStation Plus'ta God of War'ın bir oyununu vermişlerdi.
Evet.
Hı hı.
Onu bitirdim. Onu baştan sona bitirdim. Yayını, hatta bazen yayınları böyle birazcık erken kapatıp da gidip God of War oynadığım olmuştur yani.
Onun yenisi de şimdi gelecek iki bin yirmi ikinin sonunda Ragnarök.
Evet.
O konuda da artık bir şeyler, bir yayın belki bir video serisi bekleyebiliriz.
Onu yapmayı düşünüyorum bu arada.
Gerçekten.
Yani valla muhabbete doyduk diyelim.
Vallahi gerçekten çok güzeldi. Yağız, bize zaman ayırdın. Fuarı da e, nasıl buldun bilmiyorum ama
Fuar bu arada çok güzel. Özellikle yani Game On standı bayağı büyük.
Yağız çok teşekkürler, bize zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Bize buldun. Biz de çok mutlu olduk. Programımızda senin gibi birini ağırlamaktan çok büyük e, keyif aldık.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka zaman tekrar davet etmek isteriz.
Belki stüdyoda.
Daha sakin bir yerde, stüdyoda
Evet,
Aynen öyle.
konuşuruz.
süper olur.
<laughs>
Süper olur.
Evet, GameX'i, Gamex'te Restart'ın özel bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.